Merhaba arkadaşlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videomuzda bu oyanın yapım aşamasını anlatacağım. Bizlere Messenger üzerinden ulaşan bir arkadaşımızın e, ismini unuttum. <laughs> Affeylesin. Şimdi bu oyanın e, yapımını anlatacağız arkadaşlar. Öncelikle motif kısmını yapacağız. Sonra eklemesini yapacağız. Bizim için gerekli olan yazmalarda kullandığımız, tülbentlerde kullandığımız en küçük halkanın bir büyüğü arkadaşlar, bakın. En küçük halkanın bir büyüğüne ihtiyacımız var. Ben her zaman söylüyorum, Leylak markası oya iplikleri kullanıyorum. Leylak markası oya iplikleri kullanıyorum ve yirmi iki numara tığ kullanıyorum arkadaşlar. yirmi iki numara tığım var. Şimdi hep birlikte oyanın yapımına geçelim. Tığımıza ipimizi sabitledik. Halkanın içine girip halkaya sabitliyoruz şimdi. Halkamızı da sabitledik. bir, iki zincir çektim. Başına bir kez aldım. Halkaya girdim. iki, iki aldım. Başına bir kez aldım. Halkaya girdim. iki, iki. Başına bir kez aldım. Halkaya girdim. iki, iki. Halkamızı yirmi beş tane ikili trabzan yapıyoruz. iki, iki alarak beş oldu. Başına bir kez alın. Halkaya girin. iki, iki alın. altı oldu. yirmi beş tane trabzanla dolduralım. yirmi beş tane trabzanla doldurdum halkamı gördüğünüz üzere. İlk başladığımız noktaya ilk trabzanın tepesine batıp sabitleyelim arkadaşlar. İlk trabzanın tepesine battım. Şöyle ilmek aldım oradan. Aldığım ilmeği diğer ilmeğin içine geçirerek burayı sabitledik. Bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Orta halkamız böyle oluşuyor. İkili trabzan yapıyoruz. yirmi beş tane arkadaşlar. Şimdi renkli kısma geçelim. Evet hanımlar, halkalı ortamız hazır. Şimdi ilk başlarken halkamızın düz yüzünden değil, doldurduğumuz düz yüzden değil, ters yüzünden köprülerini kurmaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi bir tane sık iğneden bakın ters yüzünden. Burası tersi. Ters yüzünden ilk köprülerimizi kuracağız. İpimizi bir tane trabzan tepesine sabitledim. Yandaki trabzan tepesine de bir sık iğnesi yapıyorum. Kamera açımı biraz genişletmek istiyorum burada. İnşallah şimdi iyidir. Bakın bir tane ipimizi sabitledik. Yandakine de bir tane sık iğnesi yaptık.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Başına iki kez doladım. Şu son battığım yere girdim. Son battığımız yere girdik. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım, çıktım. Tekrar yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Hemen yanındaki trabzan tepesine bakın, buraya sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle bir şey oluştu. Şimdi yanından hemen yanındaki trabzan tepesine bir sık iğnesi yapıyorum. Onun yanındakine de hemen bir sık iğnesi. üç tane sık iğne yapıyoruz trabzanlar tepesine. üç tane trabzan tepesine sık iğnesi yapıyoruz arkadaşlar. üç tane sık iğnemi yaptım. Biraz uzak bana oya, kamera açısında rahat olsun diye. O yüzden zorlanıyorum. Bakın üç tane sık iğnesi yaptık. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir çektim. Başına iki sardım. Son battığımız sık iğnenin içine girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım, çıktım. Tekrar yedi zincir. Hemen yandaki trabzan tepesine bakın. Hemen yandaki trabzan tepesine batıyorum. Kapatıyorum. Bakın. Şimdi hemen yine üç tane trabzan tepesine sık iğnesi yapıyoruz. bir, iki ve üç. Tekrar yedi zincir. beş, altı ve yedi. Başını iki kez saralım tığın. Son battığımız yuvaya girip batalım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıkalım. Tekrar yedi zincir çekelim. Hemen yandaki bakın buraya trabzan tepesine batıp kapatalım. Tığım takıldı. Hemen yandaki trabzan tepesine batıp kapatıyoruz. Sık iğneyle. Katını alıyorum arkadaşlar, uzak olduğu için o yüzden. Şimdi yanında üç tane trabzan tepesine sık iğnesi yapıyoruz. bir, iki ve üçüncü trabzan tepesi. Bakın.
Görüntüde bir bulanıklık mı var? Şimdi tekrar yedi zincir çekiyorum. Burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Başına iki kez sarıyorum. Son battığımız trabzan tepesine tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört kere de çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, yedi zincir çektim. Hemen yandaki trabzan tepesine battım. Şöyle göstereyim. Hemen yanından üç tane trabzan tepesini sık iğnesi yapıyoruz. bir, iki, üç. Tekrar yedi zincir çekiyorum. Başını iki kez sarıyorum. Son battığım trabzanın içine batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batıp kapatıyorum. Bakın hemen yandan iki, üç, beş tane yuvamız oldu. iki tane trabzan sık iğnesi yapıyorum bu sefer. Dönüyoruz düz yüzünü. Bakın. Döndük. Başına bir kez doluyorum. Şimdi bu yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alıyorum. Başına bir kez dolayıp tekrar yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Toplamda dokuz tane trabzan yapacağız. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. üç oldu. dört. Başına bir kez dola, içine gir. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi iki zincir çekiyorum. Yuvaya, aynı yuvaya sık iğne ile kapatıyorum bakın. Bir sık iğnesiyle diğer yuvaya geçiş yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Başına bir kez dolayıp yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına bir kez dolayıp yuvaya gir. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. üç, dört, beş, yine dokuz tane trabzan yapıyoruz. altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu trabzanımı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada ortaya üç tane sıkı iğneler yapmıştık. Birinci değil, ikinci sık iğneye sık iğneyle kapatıyorum trabzanlarımı. Bakın. Şimdi başına bir kez alıyorum. Hemen yandaki yuvaya geçiyorum. Bakın buraya. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Birinci trabzanım. Başına bir kez alalım. Üç kere de çıkarak ikinci. Yine dokuz tane trabzan yapalım. Üç, dört. Dördüncü trabzanı yaptık. Başına bir kez alıp girip önce bir kez alıyorum. Sonra iki, sonra iki ilmeklerimi. beş oldu. Yine dokuz tane trabzanımızı yapalım. altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi iki zincir çekelim. Aynı yere sık iğne ile kapatalım. Tekrar buradaki yuvama bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. İki zincir çekip başına bir kez alıp yine buraya dokuz tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. iki iki çıkarak başına bir kez ola gir. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alalım. dokuz tane trabzan yapalım. dokuz trabzanımı yaptım hanımlar. Bakın yine burada bir, iki, üç tane sık iğnesi var. Ortadaki ikinci sık iğneye giriyorum. Sabitliyorum. Şimdi başına bir kez alıp buradaki yuvanın içine giriyorum bakın. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alarak yine dokuz trabzan yapıp sonra iki zincir çekip dibine batıyorum. Bir sık iğnesiyle buraya geçiyorum. Buraya da dokuz trabzan yapıp burada ikinci sık iğneden sabitleyip bu, buraya da aynı işlemi yapıyoruz. Bütün yapraklara aynı işlemi yapıp tamamlayalım. Evet hanımlar, son yaprağımı yaptım. Bakın aynı şekil. Şimdi buradaki son sık iğnemi içine sabitliyorum. Ve bir zincir çekip ipimizi keselim. Motifimizin yapımı bu kadar arkadaşlar. Şu ilk iki yaprağı anlattığım gibi hepsini aynı şekil yapıyoruz. İşte motifimiz tamamlanmış oldu. Şimdi bunu eklemeye gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi motifi eklemesine geldi sıra. Ne yapıyoruz? Yazmamızın tığ batısını yapalım. İki motif arası vereceğimiz arayı belirlemek için ben bu işlemi kullandım. Sizler de daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Yazmamızın tığ batısını ipimizi sabitleyelim. Örümcek çekelim. Başına iki kez alalım tığın. Bir, iki kutucuk atlayıp üçüncü kutucuğa girelim. Önce bir kez alalım. Sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıkalım.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çekelim. Çıkmış olduğum bu çubuğa beş zincirimi kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Çıkmış olduğum çubuğa kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Çubuğa üç kez beş zincir çekip kapıyoruz. Şimdi kalan kısmına altı tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen yandaki tığ battıya bir sık iğnesiyle sabitliyoruz çıktığımız şeyi. Bakın. Vereceğimiz arayı belirlemek için bu işlemi yapabiliriz. Şimdi motifi ekleyeceğim. Örümcek çektim. Başına iki sardım. iki tane tığ batısı atladım. Üçüncüye girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkışımı sağladım. Bir tane zincir çektim. Motifimizi aldık. Motifimizin şu fazlalık ipini yakmamışım. Şimdi elimize dolaşmasın diye hemen yakalım. Bakın çıktım, bir tane zincir çektim. Motifimi alıyorum. Şöyle bakın. Şu, şuradan düz yüzüne düşecek ya arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle üçüncü sık iğnesinden, şey trabzandan, şu beyaz kısmın başladığı yerden. Bakın bir, iki, şurası da üçüncü trabzan tepesi. Oradan girdim, sabitledim. Ve buradaki çıkmış olduğum zinciri altı tane sık iğnesiyle aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı. yedinci sık iğnemi aşağıda tığ battısında tamamlıyorum. Bakın böyle. Buradan tutturduk. Şimdi bu orta kısmı yapacağız arkadaşlar. Hemen altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlmeğimi çıkardım. Şimdi buradaki beyaz kısım var ya arkadaşlar, tam ortasından, bakın buradaki kalan beyaz kısmın tam ortasından tığımı girdim. İlmeğimi aldım. Arasından geçirdim. Bakın. Şimdi buradaki zinciri sık iğne yaparak aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım zincirime. yedinciyi tığ battısında tamamladım. Hemen yandaki tığ battısına geçtim bir sık iğnesiyle.
Hemen yanındaki tığ battısına iki tane sık iğnesi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, ilmeğimi çıkardım. Şimdi bakın bu yaprağın bir, iki, üçüncü trabzanından şöyle yerden gelirken battım. İlmeğimi aldım, buradan geçirdim ve şimdi buradaki zincire altı tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedinci sık iğneyi aşağı tığ battısında tamamlıyoruz. İşte arkadaşlar böyle ekleniyor gördüğünüz üzere. Şöyle düzeltip göstereceğim şimdi. Motifimizin eklemesi böyle oldu. Gördüğünüz üzere. Şimdi ne yapıyoruz? Yine bunları yapmaya devam ediyoruz. Bu arayı. Örümcek çekiyorum. Başına iki kez alıyorum. İki tığ batısı atlayıp üçüncüye girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Çıkmış olduğum çubuğa kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Çıkmış olduğum çubuğa kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Çıkmış olduğum çubuğa kapadım. Kalan kısmını altı tane sık iğnesi yapıp aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedinci sık iğnemi tığ battısına tamamlıyorum. Bu işlemi yapıp gittikten sonra yine istediğiniz arayı verdikten sonra motifimizi ekliyoruz arkadaşlar. İnşallah anlatabildim hanımlar. Şurada ben dipten çıkacaktım arkadaşlar. Orada bir yanlışlık oldu. Bakın tekrar göstereyim orayı. Dipten çıkmamışım, bir sık iğnesi yapmışım oraya. Orada kafanız karışmasın. Bakın bunu yaptık ya arkadaşlar, bu orta çubuktan. Orayı hemen de düzeltmek istiyorum çünkü. Bakın orta çubuktan yaptık, hemen tığ battısına girdik. Hemen buradan çıkacağız. Ben yan tarafa bir sık iğne ile geçmişim. iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekip bakın buradan çıkacağız. Buradan girip ilmeğimi alıp bakın şimdi oldu.
Şimdi burayı sık iğnesiyle aşağı ineceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedinci sık iğnemi aynı tığ batısında tamamlayacağım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar düzelttik orayı. Şimdi şöyle göstereyim. Şimdi bunları yapıp devam edeceğiz. Sonra aynı şekilde eklemesini yapacağız. İnşallah anlatabildim. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin.